İnan ki bilmiyorlar. Duanla doğmadım ki, bedduanla öleyim. Nerede kusur işledimse söyle de bileyim. Bıktım bu canımdan, ah bıktım, usandım. Feleğe mi, kadere mi, kime isyan edeyim? Doğarken ağlamışım, hayata merhaba. Serpildik, ergen olduk da süremedik sefa. Dünümüz ziyan, bugün de yarınında cefa. Ne akıl kaldı, ne fikir, ne de gördük vefa. Yalpaladık, sendeledik, duvara tutunduk. Horlandık, örselendik de hep yutkunduk. Bazen dost bildiklerimizden vurulduk. İsyan etsek de hep içimize attık, sustuk. Bu kadar mı zor hayat denen cengame? Her gün çoğalıyor, nedir bu hengame? İbreler de tutmuyor, gelemedim dengeme. Beynimde fırtınalar, zannedersin zelzele. Aldığım bir nefes, onu da çok görüyorlar. Kimseye yok zararım, vallahi de biliyorlar. Sustukça ben üstüme üstüme geliyorlar. Yüreğimde bunca sızı, inan ki bilmiyorlar. Bilmiyorlar. İnan ki bilmiyorlar.
Şiir İmdat Kundakçı. Seslendiren Sernil Destina.